Merhaba. Bugün Fransa'da bin dokuz yüzlü yıllardan kalan bir okulu ziyaret ediyoruz. Şu anda, e, burası bir müze olarak tasarlanmış. Evet, burası bin dokuz yüzlü yılların sınıfı. Sınıflarda olduğu gibi haritaları görüyoruz. Eğitici afişler var. Evet. Evet, sıralarımızın üzerinde yazı yazmak için eski sistem, kalem ve mürekkepler var. Bu mürekkeplere batırıp bu şekilde yazılar yazılırmış. Burada yine duvarlarda küçük küçük haritalar, tablolar, fiziki harita, ekonomi haritası fiz-, e, gibi, siyasi haritalar gibi çeşitli Fransa'ya ait bölgelerini gösteren haritalar. Burada yine küçük bir dolabımız var. Evet, sınıfımızın kitaplığı, bin dokuz yüzlü yıllardan kalan kitaplar. Şöyle bir tanesini çekip bakalım. Mesela bu Fransızca gramer kitabı. Bu neymiş? Geometri ile ilgili bir kitap. Evet, yine yukarıda geometri, e, fen bilimleri ile ilgili çeşitli kitaplar var. Buradan dışarısı bahçeye açılan bir kapı görüyoruz. Evet, öğretmen masası. Burada kabartmalı bir harita. Evet, tahtanın üzerinde Fransızca bugünün tarihi yazıyor. Ee, ve bu okulu, müze olan bu okulu ziyaret ettiğimizi, e, ve bu ziyaretimiz sırasında büyük, e, dedelerimiz, annelerimiz gibi yazma araçlarını kullanıp yazma deneyimi yaptığımızdan bahsediyor. Evet, yine burada hayvanlarla ilgili, e, afişler, bitkilerle ilgili haritalar görüyoruz.
Evet. bin dokuz yüzlü yılların Fransa'sının sınıfı bu şekilde arkadaşlar. Zamanda bir yüzyıllık geriye gittik bence.